Afganların ve Suriyelilerin ülkemizde bulunmasından rahatsız mısınız?
Kesinlikle rahatsızım. Birincisi güvenlik sorunu. Güvenlik sorunu. Ben dahil, benim annem, teyzem, çocuğum, yeğenim dışarıda güvenli bir şekilde dolaşamıyor. Tamam mı? Böyle dik dik bakıyorlar, 10 kişi birlikte geziyorlar. Ankara'da iki çocuğu öldürdüler. Ne oldu? Sonuç ne oldu? Bir yaptırım var mı? Yok. Ailesine bir şey var mı? Yok. Ancak böyle ülkemize gelsinler, ülkemize gelsinler. Amerika'dan para alacaklar diye hükümet yok 1 milyar dolar, 2 milyar dolar. Sadece Amerika'dan almıyor ki. Şeyden de alıyor. Avrupa Birliği'nden de alıyor. Aman bize gönderme, aman bize gönderme. Ne olacak? Biz şey miyiz? Afgan Koruma ve Güçlendirme Derneği miyiz? Ya da Göçmen Güçlendirme Derneği miyiz? Yakında uzaylılar gelecekler, tamam mı? Diyecekler ki biz bir ülkeye yerleşmek istiyoruz. Hadi gelin, Türkiye'de nasıl olsa bir sürü şey var. Göçmen var, siz de gelin. Bir tek onlar kaldı zaten. Uzaylıları da bekliyorum ben ülkemize. Bu ülkede mülteci biziz. Adamlara burs veriliyor. Sınavsız üniversiteye giriş hakkı veriliyor. Ondan sonracığıma maaş bağlanıyor. Bir iş yeri açacaklar, vergi ödenmiyor. İş yerinin yarısı karşılanıyor. Ama biz bir iş yeri açacak olsak oho vergidir, bilmem nedir, kıldır, tüydür, carttır, 2 ayda kapatırız. Ondan sonra da bir de borçlanırız yani. Bunu istemiyoruz. Ülkemizde mülteci istemiyoruz arkadaşım. Sadece Suriyeli, Afgan değil. Minimum Afrika Cumhuriyetlerinden ve Arap Cumhuriyetlerinden gelen hiç kimseyi istemiyorum. Ya geçenlerde kadının bir tanesi geldi, İranlıymış. İran'da dedim ki ya niye geldin Türkiye'ye? Yok dedi, İran'da savaş var dedim. İran'da savaş mı var, Allah Allah. Ben ki gündemi takip ediyorum. İpini koparan Türkiye'ye geliyor ya. Üstelik de maaş bağlanıyor. Askerlik yok. Ülkeye bir verimlilik yok. Ülkenin gençlerine, karısına, kızına sarkma var. Ondan sonracığıma ülkemiz ne oluyor? Mülteci kampı oldu. Kabul etmiyoruz kardeşim. Kabul etmiyoruz.
Ekonomimiz nasıl abi?
Aa, Ay'a gidecektik biz. Ne oldu? Ay'a gidiyorduk biz. Geçenlerde bir tanesi demiş ki biz uçan araba yapıyoruz. Espri değil ha. Bir tanesi dedi. Vallahi neydi bu? Bakanlardan biri mi dedi? Uçan araba yapıyoruz dedi. Biz dedi şahlanacağız dedi. Bekliyoruz. Uçan araba yapmalarını bekliyoruz vallahi billahi. Hadi trafik düzelir yani. Bir iyilikleri olur bize. Hiç söyledikleri hiçbir şeye inanmıyorum. Hiçbir şeye inanmıyorum. Dolar aldı başını gidiyor. Türk lirası tarihinde böyle bir kayıp görmemiştir. Tarihinde diplerde diplerde, yerlerde değil, yerin dibine girmiş durumda. Herhangi bir şey var mı? Önlem var mı?
Hiçbir şey yok. Ancak böyle oturmuşuz. Yok inşallahlarla maşallahlarla bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Bu böyle olmaz arkadaş. Bu böyle olmaz. Bilimsel ve akademik sisteme geçeceğiz. Mültecilerin hepsini göndereceğiz. 2000 yılından önce sonra gelmiş bütün mültecileri göndermemiz lazım. Yakında bunlar ne der? Derler ki biz burada kurduk şeyimizi, düzenimizi. Burayı biz istiyoruz. Ve yakında bak Hatay'ı isteyecekler. Suriyeliler Hatay'ı isteyecekler. Diyecekler ki 1938 yılında referandum yapıldı. Türkiye'ye bağlandı. Şimdi tekrar referandum yapılsın. Araplar çoğalacak. Orada bir ülke kuracaklar ya da Suriye'ye bağlayacaklar.
Ülkemizdeki gençlerin KYK yurtlarla ilgili sorunları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben tek bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde, bu benim lafım değil. Ben bilmiyorum. Ben kendi halinde bir vatandaşım. Geçenlerde bir yerde okudum. Dedi ki bir tane uçak satsalar dedi, 3 tane, 5 tane, 20 tane yurt yapılır dedi. Bir tane uçak satsa 13 tane uçak varmış. Ben bilmiyorum. Yani ben de üniversite okudum. Ben de gittim yurtlarda kaldım. Bizim zamanımızda yurt vardı. Şimdi kapatıyorlar yurtları. Cemaatlerin eline bırakıyorlar çocukları. Bunu ondan sonra adam diyor ki vay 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 benim çocuğum Suriye'ye gitti, intihar komandosu oldu, yok kendini patlattı. Arkadaşım sen oraya verirsen haftada bir cumartesi pazar gelecek. Sen nasıl eğiteceksin, nasıl bilgi vereceksin? Adamlar beyin yıkıyorlar. Bunun farkında değil kimse ya.
Bundan sonraki seçimde iktidara kimin gelmesini istersiniz?
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu gelsin, bu ülkenin sorunları 2 sene sonra biter. Bu ülkenin sorunları 2... He, şimdi diyorlar ki AKP gidince ne olacak, AKP gidince ne olacak? İstanbul'dan AKP gitti, Ekrem İmamoğlu geldi. Ne olduysa o olacak. İstanbullular şu an çok memnun. Çok memnunlar. Ben İstanbul'da yaşamıyorum, Adana'da yaşıyorum. Adana'daki belediyeden memnunum. Ama yani millete korku salmaya çalışıyorlar. Seçim zamanı yaklaşıyor ya. Yok onlar giderse böyle olacak. Yok bunlar giderse bir... Ne oluyor arkadaşım, ne oluyor? Biz düşman mıyız? Ya da bir düşmanlar mı gelecek? Bizi işgal mi edecekler? Sessiz işgal oldu işte. Afganlar 1 milyon tane Afgan geldi. Suriyeliler zaten 6 milyon 7 milyon ürüyorlar. Boyuna ürüyorlar. Boyuna ürüyorlar. Türkiye'de ne yaptılar? Buraya güya sığındılar. Lan sığındığın yerde insan ürer mi? Burayı rahat buldular. Oh ne güzel. Ürüyorlar, ürüyorlar, ürüyorlar. Burada görüyorsun 5 tane 6 tane çocuk böyle birlikte gidiyor. Abla bilmem ne 1 lira, bilmem ne 1 lira, bilmem kavga ediyorlar, mavga ediyorlar, gürültü çıkartıyorlar. Yakında bu sorunlar çok büyüyecek.
Yakında bu sorunlar çok büyüyecek. Herkes şimdi kafasını kuma gömmüş durumda, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor. Yakında onlara da bulaştığında diyecekler ki aa ya işte bir yerlerden birileri söylemişti. Söylemek de olmaz. Biz de zaten böyle söylüyorsun ya bir şey olmaz bir şey olmaz. Ta ki gelip seni böyle ısırana kadar. Senin böyle ailene veyahut da sana bir şey olana kadar.